Ben Başım idam istiyorum, ol. idam. İdam istiyorum. Onların idam olmasını, onlar hiç konuşmasınlar. Yap Onların ol. ben idam olmasını istiyorum. Benim mahsum oğlum, bak bu bayrağın altında kaldılar, maaşlarını aldılar. Bir de kalkıp benim oğlum, bu devlete baş kaldırdılar. Onları idam istiyorum. Lütfen bunu döne döne lütfen yazın. İdam olsunlar onlar. Allah belalarını versin. Adi tamam. şerefsiz. Sağ Teşekkür ederim. Hep yalan. Bayanlar hep yalan. Adamlar senaryo çiziyor. Vurulu şekilleri görünüyor. Her şey belli ama yine de diyorlar ki efendim şöyle olmuş böyle olmuş. Hep yalan yalan beyanlar. Doktoru bile satın almışlar ya. İçinde olmayan bir adam ben konuları bilmediği halde soruyor hiçbir şey bilmiyor. Bilmediği halde orada diyor efendim yok şöyle kesmişler gibi bir şey içine atmışlar. Yalan yalan beyanlarda bulunuyorlar ya. Adli tıp raporu var her şeysi var. Demek ki bunları şeyi de hastaneye satın almışlar. Allah kahretsin bunları. Neyse bakın bunun şeyi çıkacak. Hepsi ortaya çıkacak. Önüne geliyorum yokum. Para öpme diyeyim. Annem beni bırakıyor. Tamam hocam. Hepsini tamam hocam. Hepsini alın. Ne bileyim. <laughs>